Estağfurullah, estağfurullah.
Demek ki bütün olay senin yüzünde, arkadan tırtsın. Seyirci bir durun, bir şey konuşuyorum adamla.
Hoş geldiniz. İyi akşamlar.
Anladın mı beni?
Hayır.
Hayır, arkadan sen gelirken alkış az oluyor, önünü dönünce çoğalıyor. Yani arkadan tırtsın.
Evet hocam. <clears throat>
Sen niye mal gibi bana bakıp hiçbir şey anlamamaz? Anlamıyor musun beni?
Yani mala bakmak sevaptır. Benim sesim yeterince var değil mi?
Hayır yok, biraz açsınlar seni.
Yok değil mi? Heh, değil. Ondan
Sen içinden sesini çıkart.
dayanabilirseniz çıkarayım o sesi.
<laughs> Hayır. Arkadaşım yapma böyle salak salak şey. Lütfen.
Salak 20 bin.
Yok, salak salak tamlama olduğu için.
O 40 bin.
Hayır, o tamlama.
Bir de önden salak vardı, 60 oldu. Bir de benim söylüşüm olsaydı <laughs> 80 oldu.
Ya sen niye şimdi açık ediyorsun şey?
Hiç boş.
Soyun ulan. Ceza nasıl yenirmiş göstereceğim.
Oo, 100 bine oynuyoruz.
Soyun. Sen soyunurken müzisyen gelsin, soyunmanın yarısında fa majörden girsin sana. Evet, buyur.
Huzurlarınızda minik. Ne haber abi? Hoş geldin.
Soyun.
Soyun minik.
Hayır, ben şaka yapmıyorum. Seni 100 binlik yapacağım, soyun. Üstünde hiçbir şey kalmayıncaya kadar çıkar. Şeyi de, mikrofonu da nereye tutturursan tuttur.
Bir şeymiş gibi.
Çal, soyunuyor bizimki. Fa majörden başla, do diyezde bitir. Arada kalama.
Fa majörle başlayıp do diyezle biterse ondan parça olmaz.
Niye?
Olmaz.
Sana ne? Benim müzisyenle aramdaki ilişkiye ne karışıyorsun?
Nasıl bana ne? Ya ben müzikal bir gerçekten başladım. Fa majörle başlayıp do diyez.
Ya sana ne? Benim müzikal gerçeğim bu. Allah Allah.
Ama kötü bir o, satmaz o parça. Olmaz.
Sana ne? Fare mi do? Nasıl bak?
<laughs> Gırtlaktan macun yapanı ilk defa gördüm gerçekten.
Evet, soyunsana. Müzisyen girsene sen de. Evet. Daha soyunsana. Parmağınla düğmeni açacaksın. Oradan başlama. Pantolondan başla.
Arkadaşım.
Ya.
Çabuk ol.
Hay Allah'ım ya, bu nasıl çıkar?
Soyunurken seyircinin dikkatini başka yere çek.
Aa, o ne?
Önce pantolonu çıkar.
Ya çoluk çocuk.
Çıkar şu pantolonu.
Çoluk çocuk var.
Sen istedin bunu.
Ben istemedim.
Sen istedin. Ben 20-20 çoğaldım. Sen 100'den başlayacaksın. İndir aşağı.
Ama bu bilet parasını olmaz ki bu.
Arkadaşım.
Dur.
Lan soyunsana. Arkadaşım böyle daha seksi oluyorsun. Nasıl biliyor musun? Bak plajda...
İşte benim kafaya ulaştınız.
Arkadaşım dur. Seyirci bir durun ya. Size yapmıyoruz bunu. Kendi aramızda. Plajda herkes çıplak olduğu için seksi gelmez. Ama mini etek giymiş bir kız seksi gelir. Bak sen şu an çok <laughs> seksisin.
Sizin gerçekten sorunlarınız var. Bak yani bu bence bu ilaçla çözülebilir.
Kravatı çıkar, sonra ceketi çıkar.
Kravat yok, papyon var.
Tamam, kravatı çıkar.
Papyon var.
Ulan neyse ismi onu çıkar işte. Evet, Ilgaz gel. Arkadaşım soyunsana. Ağzına dikkati çekerek soyun.
<laughs> Ulan şu yaşadıklarıma bak. Bunu nereye tutturacağım şimdi?
Arkadaşım mutlaka ona uygun bir yer vardır.
Donunda mikrofon olan ilk insan benim. Pantolonu...
Bir şey söyleyeceğim. Bir dakika, bir dakika dur, kes.
Bunu niye...
Dur. Bir şey söyleyeceğim. Normalde sahnede bu giyinikken kimse gelmez. Niye şu anda 3 kişi var?
Onlar davetli.
Evet, 3, 2, 1 başla. Çabuk giyin. Evet. Müzisyen, do majörü geçiyorsun ara ara. Anlamıyorum zannetme. Salak yok senin karşında.
Ne yapacağım? Bunu çıkaracağım mı hepsini?
Göğsünü tutsana. Tut göğüs. <laughs> Öyle değil. Elini çapraz yap. Evet. Dön arkanı öyle. <laughs> Ne yapıyorsun? Elini çapraz yap.
Ya hepsini aynı anda tutamıyorum ki.
Çapraz yap kendini.
Allah kahretsin şu yaşadıklarıma bak.
Utanma çocuğum, utanma.
Sen utanacak yaşı geçtin tabii.
Evet, hazır mısın? Al mikrofonu arkaya.
Hayır.
Evet. Ya şu belini melini bir topla ya. Evet. Büyük bir müzik seti al omuzuna. Hayır, şeyi al. Piyanoyu al komple.
Piyanistle beraber mi?
Hayır, piyanisti yok say. Piyanist sen bir adım geri çekil, oradan çal. Evet, sen de gir altına, omzuna al müzik setini.
Evet. 70'lerdesin ve cıstak cıstak bir şey dinliyorsun. Ağzınla yap cıstakı.
Cıstak cıstak piyano dinleyemem ki.
Hayır, dinlemiyorsun. Omuzunda gezersin ya müzik setiyle. Sen de omuzunda bununla geziyorsun.
Ya niye piyano? Teyp yok.
Çünkü görgüsüzsün. Ayının tekisin mahallede.
Aa, insan kendi gibi bilir herkesi işte.
Evet. Al şunu omuzuna.
Evet.
Herkese selam vererek gez.
<laughs>
Ağzınla yapsana. Onu değil, cıstakı yap.
Ne yapayım?
70'ler müziği yap ağzınla da.
70'ler müziğini ben bilmiyorum ki ağzından nasıl.
Ya var mesela türküye örnek verirsek Hış Hışı Hançer. Şeye örnek verirsek, pop'a örnek verirsek geceler falan o tarz. Sen de Amerikan popu çal.
Amerikan popu.
Ha, ilk Michael Jackson. Evet, sen aynı şarkıyı tersten oku. Hayır öyle değil. Lafını tersten oku.
Dınıt dınının tersi nasıl?
Hiçbir şey olmuyor senden, kalk ayağa. Hemen iki tane delikanlı alıyorsun yanına. Al iki tane delikanlı.
İki tane arkadaşım.
1970'ler.
1970'lerden gelen iki kişiye ihtiyacım var. Merhaba abi, hoş geldin. Aa, eyvallah, yaşa abi. Merhaba abi, hoş geldiniz.
Evet.
Hoş geldiniz. Ilgaz, bana bir kemer verin. Hoş. İsminiz ne abi? Erhan. Erhan.
Suzan hemen bir tane kalem alıp gelsene Suzan, buna bir bıyık yap.
Adnan. Evet. Bir tane de bir kemer verirseniz çünkü bu annemin pantolonu. Nasıl?
Sen niye kemerle geziyorsun Ilgaz?
Evet. Çünkü pantolonum düşüyor.
Ha. Evet arkadaşlar 1970'lerdesiniz. İsminiz ne?
Erhan. Adnan.
İkinizin de Erhan mı ismi?
Bir karar verin. Adnan mı Erhan mı?
Adnan, Adnan.
Bir karar verin.
Erhan. Adnan. Erhan.
Nasıl bir bıyık olsun?
Böyle dikine. 70'lerde bu var mıydı?
Suzan bir Ayhan Işık bıyığı yap ona.
Sanatsal bir şey sorduk herhalde.
Suzan çabuk yap Ayhan Işık bıyığı. Bir çizgi çizeceksin işte, hepsi bu.
Kalemin açık tarafı daha çok işimize yarar. Yakın gözlüğü kullanma ihtiyacı olmayan bir makyözümüz olsa belki...
Ya hadi ağzını burnunu şimdi dağıttırma bana. Çizdir şu bıyığı git. Suzan tamam sanat yapma, bir altına çizgi çizeceksin. Adamın bıyığı bu kadar.
Ya tamam ama burada bir kariyer var değil mi?
Ayhan Işık'ı çizdin mi Suzan?
Hayır, bıyığı çizdi. Ayhan Işık'ı hiç çizsin. Ressam mı o?
Hayır, Ayhan Işık'ın makyajını yaptım, onu soruyorum.
Evet.
Evet, dudağını da, senin dudağın Ayhan Işık'a göre daha kalın.
Ha.
Dudağını da ince yap. Evet.
Ben yaparım.
Evet. Söyle çocuklara.
Dudağım ince.
Hayır ulan. Tanış onlarla.
Ha, merhabalar. Merhaba. Merhabalar.
Arkadaşın ulan, çocukluktan arkadaşın senin. Ne yapıyorsun?
Salıncakta sallıyorum onu.
Hayır. Çocukluktan arkadaşın. Ama işte görüşmüşsünüz, sen yarın evleniyorsun. Yarın değil, öbür gün değil, öbür gün değil, öbür gün.
Sen yarın evleniyorsun, hiç haber vermiyorsun ya.
Hayır sen.
Ha, sen yarın evleniyorsun.
Sen ulan Ayhan Işık bıyıklı.
Ha, sen ulan yarın evleniyorsun, bir haber.
Sen bıyıklı.
Ha.
Kimmiş?
Şimdi sizde hem sakal var hem bıyık. O yüzden tam...
Arkadaşım sen.
Ben yarın evleniyorum, hiç haber vermiyorsunuz.
Sen evet. Yarın değil, öbür gün değil, öbür gün değil, öbür gün.
Ben önümüzdeki hafta civarı evleniyorum, bana hiç haber vermiyorsunuz yani. Ben
Ha, yarın değil, öbür gün değil, öbür gün değil, öbür gün evleniyorsun. Önümüzdeki hafta değil.
yarın değil, öbür gün değil, öbür gün, öbür gün evleniyorum ben. Yani.
Evet, demek ki ne gün evleniyormuşsun?
Evet işte yani. Cuma. Ha bunu hesaplayın gelin ya arkadaşlarınız biraz daha, değil mi?
Evet, demek ki arkadaşlar Erhan, Adnan evleniyor ve ne yapmanız lazım çocuğa?
Gergin.
Sırtına vurmamız lazım.
Ulan 4 gün gerdeğe mi girecek adam?
Beni tanıyorlar.
Arkadaşım!